Sardonyx, kuvars ailesine ait ve genellikle beyaz, kahverengi, kırmızı veya siyah renklerde bulunan bir değerli taş türüdür. Sardonyx taşının çeşitli faydaları ve özellikleri vardır. Denge ve zindelik, Sardonyx, duygusal dengeyi teşvik edebilir ve iç huzur sağlama konusunda yardımcı olabilir. Enerjiyi dengeleme ve zindelik hissi sağlama amacı taşır. Koruma, Sardonyx, negatif enerjilere karşı koruyucu bir taş olarak kabul edilir. Nazardan veya enerji vampirlerinden korunmaya yardımcı olabilir. Odak ve kararlılık, Sardonyx, odaklanmayı artırabilir ve kararlılık sağlayabilir. Özellikle çalışma veya öğrenme süreçlerinde kullanışlıdır. Sabır ve dayanıklılık, Sardonyx taşı, sabrı artırabilir ve kişinin zorluklarla başa çıkma yeteneğini güçlendirebilir. Kuvvet ve cesaret, Sardonyx, fiziksel ve duygusal kuvveti artırma amacı taşıdığına inanılır. Cesaretlendirici bir etkisi olabilir. Olumsuz enerjilerin temizlenmesi, Sardonyx, negatif enerjileri temizlemeye yardımcı olabilir ve zihni olumsuz düşüncelerden arındırma amacı taşır. Fiziksel şifa, bazı insanlar Sardonyx taşının fiziksel rahatsızlıkları hafifletmeye yardımcı olduğuna inanır. Örneğin, sindirim problemleri, sindirim sistemi sorunları ve kas ağrılarına iyi geldiğine inanılır. Ruhsal büyüme, spiritüel çalışmalar sırasında Sardonyx, kişisel büyüme ve içsel farkındalığı artırmaya yardımcı olabilir. Sardonyx taşı kişiseldir ve etkileri kişiden kişiye değişebilir. Taşı kullanırken, kişisel niyetlerinizi ve amaçlarınızı önemseyin. Ayrıca Sardonyx taşını temizlemek ve şarj etmek için uygun yöntemleri öğrenmek de önemlidir. Sardonyx taşı takılar, objeler veya taş koleksiyonları olarak bulunabilir.